Çabuk.
Merhaba arkadaşlar, Kabuk ile Miniş Yemekleri Part 4'e hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle çilekli pasta yapacağız. Malzemelerimiz bir kaşık,
Olmaz.
bir kap
Hadi. Hoşça kal.
ve bir çilek. Çileği de bütün miniş marketlerinde bulabilirsiniz. Evet. Şimdi öncelikle çileğimizi kabımıza atıyoruz. Sonra eziyoruz ama karıştırmıyoruz.
Olmamız için bu tarafa geçecek işlemde.
Ezelim. İyice ezmemiz gerekiyor.
Evet.
İyicene eziyoruz ama karıştırmayacağız. Tamam. Yeterince ezdik. Şimdi suyla dolu kabımızı alıyoruz. Bu size en lazım olan malzeme olacak. Evet, suyumuzu aldık. Şimdi suyumuzu kabımıza dökelim. Yavaş bir şekilde ki etrafa taşmasın. Evet. Çok iyi oldu. Kabımızı yerine koyabiliriz. Bu da tamam. Şimdi <clears throat> karıştıralım. İyicene karıştırmamız gerekiyor. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu alalım. Birazcık diğer kabımıza dökelim. Diğer kabı getireyim ben. Evet. Diğer kabımıza boşaltalım. Ama ilk önce çileğimizi çıkarmamız gerekecek içinden. Hatta bunu atalım. Yok, atmayalım aslında. Bunu geri boşaltalım. Tamam, boşalttık. Şimdi çileğimizi atalım içine. Şimdi ise biraz daha karıştıracağız.
Hadi suya
İyicene karıştırdı, yani ezdik. Şimdi ben tepsiyi getireceğim. Tepsi kemik şeklinde olduğu için kemik şeklinde alacak.
Ama biz kemik şeklini aldığında sıcak kaynar bir suda onu eritip pasta yapacağız. Evet, şimdi alalım çileğimizi. Tepsimize koyalım. Tepsimize koyduk. Şimdi ben bu kabı alayım. Hatta burada dursun şu köşede. Bu arada ben de bunu fırına atayım. Evet. Bunu koyabiliriz fırınımıza. Attık. Tık tık tık. O kemik şeklini alacak. Sonra biz kaynar suda bunu ısıtacağız. Kaynar suyu da yaparken şimdi de kaynar suyu yapalım. Bunun içinde suyumuz var biliyorsunuz. Bunun içindeki suya döktüm. Ziyan olmaması için ama su çilekli oldu değil mi? O zaman biz de bunu değiştirip gelelim. Ben değiştirirken siz de bir şeylerle uğraşırsınız. Evet. Değiştirdim. Siz de umarım eğlenceli şeyler yapmışsınızdır. <laughs> Neyse. Değiştirdim. Şimdi bunu da fırının, yani ocağa koyacağız. Şu kabı alalım, masamıza koyalım. Ben bunu fırın ocakta kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu üstüne koyacağız. Tamamdır. Çık çık çık. Aldım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bir saat beklememiz gerekiyor. Ben de orada masamdaki yani suları bizimle alırım. Temizlemek için. Evet, hadi bakalım kaseyi indirelim masadan. Bir şey. Evet. Sildik masamızı. Kasemizi yerine koyalım. Tamam. Ben bezimi yerime koyayım. Evet, koyduk. <laughs> 10 dakika geçmiş. Geriye 50 dakika var. 50 dakikada ben bir şeylerle uğraşırım. Tik tak tik. Evet arkadaşlar, bir saatimiz doldu. Şimdi ocağa gidelim. Yani fırınımıza. Evet, çık çık söndürelim. Alalım kasemizi. Bu söndü zaten, o bekleyebilir.
Evet. Şimdi bunu içine dökeceğiz. Evet. Döktük. Şimdi gidip kemik şeklinde çileğimizi alalım. Çıktı. Bezimizi de almayı unutmayalım. Sonra elimiz yanacak. Evet, çıkaralım şimdi. Evet, oldu. Bezimizi alalım. Uf, gerçekten çok sıcakmış. Evet, şimdi bunu bu kaynar su olduğuna göre biraz şöyle yakınlaştıralım. Şimdi bunu eriteceğiz. İlk önce kaşığımızla almamız gerekiyor. Uf, alamadım. Evet, koyduk. Şimdi evet tepsi soğumuş. Ben tepsiyi alıyorum. Tepsiyi alacağım. Fırına geri götüreceğim. Fırına geri götürürken siz başka şeylerle ilgilenebilirsiniz. Ay, döndü. Oldu. Evet, şimdi bunu ezelim. Pasta haline gelene kadar ezelim, ezelim. Ben bunu yeterince ezdiğimiz için buraya koydum. Şimdi yeni bir tabak alıp ona koyacağım. Oldu. Pastamız hazır. Afiyet olsun. Şu kaşığı yerine koyalım. Kasemizde. Ups. Ay, üzgünüm. Evet. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kabımız düşmüş. Afiyet olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.